Evet, halihazırda Kapadokya'da Haziran ayındaki doluluk oranlarımız %60 civarında. Tabii ki bayramın 9 gün olması bizi pozitif yönde etkileyeceğine inanıyorum. Ve Kapadokya'yı düşünen ve Kapadokya'ya gelmeyi planlayan Türk misafirler de ellerini çabuk tutsunlar. Çünkü bölge her an dolmaya başladı. Bayramın 9 gün tatil olması belki bölgede havaların ısınmasıyla beraber rakibimiz arttı. Deniz ve kum turizmi ile beraber ama Kapadokya farklı bir bölge. Her zaman gelinebilecek bir bölge. Belki uzun konaklamalı olmayabilir. Kısa konaklamalı 2 gün ya da 3 gün burada tatilini yapıp başka bölgelere geçecek misafirlerimiz de olacağını düşünüyoruz. Tabii mevsim yaza döndü ama hala son zamanlardaki yağmurlarla beraber Kapadokya yemyeşil, bozkır değil. Ve gün içinde ısı yükselse de akşamları çok serin oluyor. Birçok etkinlik yapabilirler. Sıcak hava balonu, jip turu, ATV turu, hatta yürüyüşler, vadilerde yürüyüşleri yapabilirler. Birçok etkinliğe rahatlıkla katılabilirler diye düşünüyorum.
Evet, Kapadokya zaten bayrama hazırdı ama 9 günlük olduğunu bilmiyorduk. Yeni açıklanması tabii sevindirici oldu. Okulların da tatil olmasıyla Kapadokya'da yoğunluğun olacağını umuyoruz. Bir an önce herkesin rezervasyonlarını yaptırıp bölgenin dolmadan herkes yerini bulması tabii ki uygun olur.
Evet, ekstra bir artış söz konusu özellikle bayram dolayısıyla. Bayağı yoğun geçmeye başladı açıkçası. Geçen ay da böyle %100 oranına ulaşmaya yaklaştı. Yaklaşık olarak %95 ile kapattık geçen ayı. Bu ayda bayram dolayısıyla daha da bir artış söz konusu.